Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber okuldan en yakın arkadaşım olan Mehmet Ali ile beraber video çekiyoruz. Mehmet selam ver.
Hello.
Görüyorsunuz. Mehmet, bu videoların devamının gelmesini istiyorsan ne atsınlar?
Yüz bin like.
Tamam. Görüyorsunuz. En az yüz like gelsin yani bu videoya.
Sıfır like gelsin.
otuz bir like gelirse Mehmet'le V S atacağız.
Tamam hadi. Başla.
Bekle, karakter seçeyim.
Of.
Ben ben Lili oynayacağım.
Mustafa nasıl düştü lan? Tamam. Lili, Lili. Hadi tamam. Ben de düşen Edgar'ımı yükselteceğim. Sonra Leon alacağım.
Benim internet odada çok kötü ya.
Benim de ben bilmiyorum ki ben kendimden konuşabiliyor musun?
Mehmet'in biraz sesi garip gelebilir. Şöyle bir kaçayım şuradan. Mehmet, Mehmet yardıma gel Mehmet, ölüyorum. Tamam, kayboldum, gidiyorum şimdi.
Yok.
Birini aldım. Kaç oradan kaç. Evet, yanımda şu an kurt kurt yediğim şey kıvırcık.
Ya.
Yani yeşillik.
Nasıl ya? Bana ben hiç beğenemiyorum. Seni adamların yanına doğru doğayım da.
Ne?
Aslında bak. Sen hiç alacağım.
Kaan, Mehmet öldüm Mehmet. Öldüm.
Oğlum ya ben Edgar almayacağım.
Gel sınırsız ulti yapak.
Hayır gel araba fren tutmuyor yapalım.
Tamam, açıyorum o da.
Sen Grey ol. Ben şey.
Tamam. Sen Grey al oğlum, ben yapamıyorum. Grey ile kötüyüm ben. Bekle, kalıcı kalıcı hiper de yapayım.
Ben Grey'le çok kötü yaparım ben.
Tamam. Hmm. Oğlum yeşilliği çok severim. Direkt senin tarafı değiştiriyorum.
Tam öyle değil. Aa, evet böyle tamam. Botları kapat.
Bekle, tek hesaplaşma açıyorum. Slacks diye bir met map'im vardı, onu açacağım.
Çift ya. Ha, tamam. Başla.
Bekle.
Biraz.
Grey alayım, Grey.
Grey.
Araba fren tutmuyor yapacağız.
Araba fren tutmuyor.
Ya oğlum kasma kasma. üç, iki, bir. Araba fren tutmuyor. Ay bu çok sarıyor ya. Tamam. Gel seni öldüreyim. Şimdi ne yapalım? Kalıcı ulti yapalım.
Gel ikimiz soygun soygun yapalım.
Tamam.
Aynı takımda olalım.
Şimdi
Botlara üç ve iki atalım. Botlara karşı.
Jesse al, Jesse al, Jesse al, bir şey yapacağız.
Ben şey aldım. Dynamite.
Jesse al.
Ama Jesse aldım. Arka fren. Ya. Çok iyi ya.
Diğer aksesuarı al, diğer aksesuarı. Heh.
Yıldız gücünde de çok atışı.
Evet. Şimdi ben diyene kadar ultiye basma, tamam mı?
Bekle dur. Dur bir
Ben diyene kadar ultiye basma.
Tamam hadi. Mal niye şeyde açtın? Üçte iki açsaydın.
Tamam. Şimdi hipere bas. Hiper bas, hiper. Gel benimle. Burada full ulti vuracağız. Dur lan, yanlış yaptık oğlum. Kasayı kırak gel ya.
İçeride ama. Gel kaç saniyede yok edeceğiz deneyelim. Colt'la.
Tamam. Sonra Bibi.
Ha. Sonra Brock. O Brock bu.
Sonra Tik.
O şey nasıl çıktı?
Şimdi ne? Colt. Tamam.
Ben var ya Mecha Colt'u hiç sevmiyorum. Bayağı.
Araba fren tutmuyor.
Oğlum bu mekalar kötü ya. Ben beğenmedim Colt'u.
Ben çok seviyorum bu kostümleri.
En güzeli
<laughs>
Dört tane falan.
Şimdi sırada Tik var.
Allah ben tutmuyor. Video devam.
Araba fren tutmuyor. Ne? Şimdi hipercharge basıyorsun. Full ulti. Oha.
Sor.
Bibi. Thor Bibi. Pay to lose aga.
Ben lanetli korsan aldım.
Ben Thor Bibi'yi daha çok seviyorum.
Ama burada
üç, iki, bir.
Oha, nereye
Kaç saniye?
Al beş.
Tamam. Şimdi sen seç.
Hayır. Tek üç saniye sürdü. Bu dört.
Rico, Rico, Rico.
Hayır.
Piper mı?
Dynamite diyecektim de.
Dynamite deneyelim.
Hayır, Rico.
Tamam Rico. Piper deseydin, Piper deseydin Lazali bize kızardı ya.
Rico ben işte. Aa, Rico Rico.
Pardon, pardon.
Bana çok bana ne? Abi bunda şey yok ama hiper.
Tamam bir şey olmaz. Ben
Bu bayağı sürdü.
video çekiyorum. yirmi iki dakika. Beklesene, videoyu durduracağım. Evet, devam ediyoruz. Dynamite seçtik bu sefer.
Devam edelim. Bir tane adam şey diyor. Elmasını çöpe mi atmak istiyorsun? Şeyi gösteriyor. Robo Mike. Onu istiyor.
Robomike çok iyi aga.
Oğlum zıplıyor lan benimki.
Yok abi, Dynamike çok uzun sürdü.
yedi saniye. Değil altı.
Şimdi ne deneyelim?
Brock. Değil Mendy.
Brock mu?
Mendy Mendy.
Brock Brock. Brock ya Brock.
Hayır Mendy.
Tamam Mandy. Mandy aşırı yavaş sürecek söyleyeyim sana. Magma Mandy kostümü.
Yok lan ulti atacağız hep.
Tamam Magma
Hep doğduğumuz yerden ulti atacağız hep. Dümdüz.
Magma Mandy daha iyi. O kadar diyorum.
Çok yavaş.
Aga.
Ne kadar az hasar veriyor. Yok lan yirmi yedi.
Oğlum niye bu kadar yavaş?
yirmi yedi bin vuruyor ama. on beş saniye.
Ya.
on üç saniye.
Ya. Ya gel başka bir şey de. Draco deneyek, Draco.
Gel.
Bu arada bu yeni sürüm.
Draco'nun hiperi var mı?
Draco da var burada.
Lan hiperi var mı? Yavaş gidecek o yüzden.
Yok la yavaş gitmez.
Hızlanmayı da aç bari hızlanmayı.
Tamam. Hızlı savaşlar açtım. Come on people, get a move on. Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım.
Bir devam ediyor mu?
Dönüş. Dönüşsene.
Yok yok yok.
Aşırı yavaş bu da. Bu da bu daha da yavaş oğlum. Hank, Hank delek, Hank. Hank daha iyi.
Oğlum Hank bayağı kötü. Hank deneme. Brock den oğlum.
Hank bayağı güçlü oğlum. Ultisiyle.
Bo, bo, bence Meg yapalım.
Meg çok kötü olur. Ya da Brock yapak.
Gel şöyle yapalım ya da ev
Ya Brock, Brock, Brock.
Çok güzel çok güzel. R G B bro.
Ben Altın Hacker Brock'u daha çok seviyorum.
Altında güzel de bu da direkt.
Direkt hiper bas.
Oğlum bu tipi manyak bir şey.
<coughs> Kaç saniye sürdü? dokuz mu?
Altı altı.
Tamam El Primo.
Leon Primo. El Primo'nun yeni bu oyun kurucusu Primo bayağı iyi.
Tamam. Hangi kostüm?
Oyun kurucu.
El Brown.
Sen sen al.
El Brown daha çok seviyorum.
Mal Brock aldım.
Biliyorum. El Brown daha iyi. Yapma baba.
Hmm, oyun kurucusu tekledi.
Baba yapma.
Her şampuanı gibi oldu.
Ana kapıyı çeksene ya. Ana şu kapıyı çek ya.
Oo kötü geldi.
Ah! Bu sefer ne yapalım?
Şeli.
Tamam. Bir dahakine Nita yapalım mı Nita? Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Sanma
O ben de ama
İnşallah telif yemem ya. Facecam'le videolarımı silmeyi düşünüyordum ama silmeyeceğim.
ben de ben
Ha ha.
bana ne ya?
Squad Busters Shelly, dansöz Shelly tekler. Alo. Sesli uygulamadan çıkmış. Alo. Alo. Ne deneyek? Nita.
Ben
Mecha Godzilla Nita tekledi. Fil dişi Nita diyen enayidir. Fil dişi Nita da iyi ama Mecha Godzilla daha iyi. Fil dişi efsanevi olmayı hak etmiyor.
Oha efsanevi
Tabii oğlum efsanevi o.
etmiyor. Hak ediyor. Mecha Godzilla da hak ediyor.
Oğlum bu yüz elli taş galiba. Hiper.
Oğlum bu
Hadi oğlum. Hiper bas.
lan internet çekmiyor.
Hiper şarj bassana ha.
İnternet çekmiyor.
üç, iki, bir.
Bir, üç,
Kulana mecbur hala.
dört,
Noşuma. Ben kimse mecbur değilim.
dört saat yer.
Devam ediyoruz. Bu sefer Barley yapacağız. Ya niye kapanıyorsun ya?
Alo, tekrar yapak. Tekrar yapalım, tekrar.
Neden?
Az önce e, Discord'dan attı.
yirmi dört saniye.
Tamam, tekrar yapak. İyi sıçıyor. Oğlum onu basma basma. Çok yavaş. Aşırı yavaş. Çok yavaş. Abi kapıyı tam çekin ya.
Oyunun en güçlü karakteri. Nani.
Ne? Neyle oynayacağız oğlum?
Nani nani.
Tamam Nani.
Hep hızlı bastığında gidince.
Ares Nani kullanıyorum. Sen ne kullanıyorsun? Ares Nani mi?
Ares.
Davet değil.
Ares kullanıyorsun aslında.
Tamam. Ben direkt böyle ilerleyeceğim.
O böyle bayağı iyi. Yok lan yavaş.
<laughs> Bir dahaki bedene bir dahaki bedene ne formasıyla geleceğim biliyor musun Mehmet?
on üç saniye mi? Ronaldo.
Doğru bildi. Maisie Maisie ya da dur. Hank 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 deneyeceğiz gel.
Artı artı.
Oğlum Hank daha iyi bak. Artı'yı çok güçlü değil o kadar kasaya karşı.
Ne? Ultisini at kızın kafasını.
Oğlum vurmuyor vurmuyor. Vurmuyor. İşaretlemediği için vurmuyor. Bu arada üç üç kişi olsaydık Mandy ve Hank yapardık ya.
Hayır vuruyor. Ya.
Rodeo Hank daha iyi. Zaten düzgün şey yok.
Hadi. Gir içine. İçine gir içine. Al. Direkt bitti. Şimdi ne yapalım?
Şimdi ne yapalım? Artı yapalım lan, deneyelim bir.
Gel deneyelim. Artı gizemliydi. Aga ben bu yumurtalardan hiçbir şey anlamadım.
Ne?
Yumurtalardan bana bir kere efsanevi yazmadı.
Bana var ya tekte yazdı.
Bana hiç...
Bir de şey çıktı direkt.
Oğlum Arti'nin yeni aksesuarı çok garip. Gel. Oğlum bir kere ulti koy bir kere. Al işte aşırı yavaş oğlum.
Yok lan ben size bakmamıştım ultiye.
Ya gel başka bir şey yapak doğru dürüst. Şey yapak. Neydi onun ismi ya?
Hayır.
Spike değil, dur dur.
Pro. Pro Super.
Evet Crow Crow. Ama taktik yapmamız lazım. Bak ne yap biliyor musun? <clears throat> Bekle sonsuz güç.
Ben
Ya da gel. Hadi hazır ver.
anlık ne kadar aldım?
Karanlık Mecha Crow. Tamam dur basma basma. Hiper. Oha. Neden bu kadar kısa sürdü? yirmi ikide bitti.
İki
<laughs> Oha. Dur ne deneyecektik ya? Spike mı?
yok be.
Colette, Colette. Colette deneyelim.
Böyle
Ben Colette istiyorum hadi. Colette, Colette, Colette. Şube belli oldu mu? Semih şube belli oldu mu diyor oğlum. Ne şubesi lan? Mehmet. Bir dakika dur, dur. Videoyu durduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada bu son olacak Mehmet. Video bayağı uzadı. Onu söyleyeyim.
başka video çekelim.
Şu an niye hazır vermiyor? Heh, hazır verdi tamam.
Bak günde iki video ya. Oğlum hiper şarj bassana mal. Kaç saat, kaç dakika?
Niye?
iki saniye mi? Tamam, bekle, kapanışı yapıyoruz.
Evet.
Mehmet. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
Efendim.
Allah'a emanet. Göte mukayyet.